P R P cilt gençleştirme, leke tedavisi, saç dökülmesi gibi kozmetik nedenlerden dolayı uygulanabileceği gibi kas iskelet sistemi hastalıklarında da uygulanmaktadır. P R P işlemi ile vücuda herhangi bir yabancı madde ya da ilaç verilmeden vücudun tamamen doğal yoluyla gençleşme sağlanmaktadır. Cildin kuru ve mat görünümünde düzelme oluşur. Saç dökülmesini önler, saç güçlenmesini sağlar. Kas iskelet sistemi hastalıklarında P R P tedavisi en sık diz kireçlenmesinde uygulanmaktadır. Diz kıkırdağı yaş, travma ya da başka nedenlerden dolayı hasarlanmaktadır. İltihabi süreç oluşmaktadır ve bu iltihabi süreç kıkırdak dokuya zarar vermektedir. P R P ile dizin içine verilen büyüme faktörleri protein ile diz kıkırdağının yıpranması engellenir ve iyileşme süreci başlanır. Bunun dışında kalça kireçlenmesi, topuk dikeni, ayak bileği burkulmaları, omuz ağrıları, tenisçi dirseği, golfçü dirseği gibi hastalıklarda ve kulunç ağrısı olarak bilinen kas gerginliklerinin tedavisinde uygulanabilmektedir.